Selamun Aleyküm Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Sağlık ve sıhhatiniz yerindedir. Güzel bir yazmaya hanımlar. Çok güzel bir model hazırladım. Modelimde kullandığım şöyle sarı plastik boncuklar. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelim için yazmanın bir kısmını bu şekilde tığ battısını hazırladım. Modelimde böyle hanımlar. Motiflerin arasına bu şekilde 13 tane ara tığ battı yapıyoruz. Motifimizin yuvası birlikte hanımlar. Devam ediyorum. Sayalım kaç tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 2 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim, çevirdim. 2 tığ battı bırakıp 3. tığ battıya girdim, kapattım, çevirdim. Yuvaya bir sık iğne girdim. 1, 2, 3 zincir çektim, girdim. 1, 3 zincir girdim, 2, 3 zincir girdim, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8 pipirik girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Bir tane bırakıp ikinciye girdim, kapattım. 12 zincir çektim. Sıradaki pipiriye girdim, kapattım. Arada bir tane bırakarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Üçüncüyü 14 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, bir tane bırakıp ikinciye girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir. Son yuvaya girdim, kapattım. Çevirdim. Girdim. 1 2 3 4 5 6 7 sık iğne girdim, kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar girdim. 1 2 3 sık iğne. Sıradaki yuvaya girdim. 1 2 3 sık iğne. Bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar yuvaya girdim. 1 2 3 sık iğne. Ortadaki yuvaya girdim. 1 2 3 4 sık iğne giriyorum. 3. yuvaya. 3 boncuk aldım. Kapattım. Tekrar yuvaya girdim. 1 2 3 4. 3. 4. yuvaya girdim. 1 2 3 sık iğne. Bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar yuvaya girdim. 1 2 3. Son yuvaya girdim. Bir sık iğne girdim. 1 2 1 2 3. Bir boncuk aldım, kapattım. Tekrar yuvaya girdim bu şekilde. 1 2 3 4 5 6, 7 sık iğneyi girdim. Dibine yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. Dibindeki tığ battıya girdim. 2 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 2 zincir sıradaki kutuya girdim. 2 zincir sıradaki kutuya girdim. 2 zincir sıradaki kutuya girdim. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk hanımlar. Çok şık bir model. Umarım siz de beğendiniz. Yapmak istediyseniz hemen şimdiden sizlere kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.